Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi bir YouTube reklam engellemeyi göstereceğim. İlk önceliğimiz Google Chrome olarak Google eklentisine giriyoruz. İlk çıkan Google Web mağazasına geliyoruz. Ardından mağaza araması kısmından YouTube, YouTube Ad Blocker yazıyoruz. İlk çıkan YouTube için Ad Block uygulamasına giriyoruz. Bu tamamen bir eklenti. Hiçbir şekilde bilgisayara bir program indirmiyor. Tamamen Google Chrome eklentisi. YouTube için Adblock geldikten sonra şurada bende yüklü olduğu için sizlerde, e, eklentiyi ekle yazacak. Eklentiyi ekledikten sonra iki saniye bir indirme yapacak Google Chrome eklentisi. Ondan sonra YouTube üzerinden bütün videoları reklamsız bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Kesinti olmadan, hiçbir sıkıntı yapmadan. Bu kadar basit arkadaşlar. Herhangi bir ücreti de yok. Zaten sekiz milyondan fazla kullanıcı kullanıyor. Ücretsiz, bedava, sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan ürün hakkında gerekli bilgiler de var. Evet, iki bin yirmi bir YouTube reklam engelleme bu kadar basit arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.